Aynen. Merhaba arkadaşlar. Bugün Umut'la beraber Egg Wars videosu çekiyoruz. Umut hoş geldin.
Ne ya? Ekrana bir şey çıktı. Ha, hoş bulduk.
<laughs>
Yine fail oldum ya. Fail show.
Dodge şeyde, mavide.
Bakayım.
Mavi de yanımızda. Her zamanki gibi. Kesin bak. Öleceğiz. Kesin öleceğiz yani.
Oğlum adamlar iki kişi lan.
Umut dalıyoruz mu lan? Yok la yok şimdi.
Dalıyoruz lan, gel.
Yok o bunlar makro falandır.
Sinir oldum. Ben yumurtayı kapatıyorum ama kimse kapatmıyor ya.
Makro falandır.
Şu altını geliştireyim de.
Bir dakika ben şuradan otuz beş tane aldım, yetmez. Umut ortaya yol yapalım. Eksende mi?
Ek bende, sen ortaya git. Bak ben sana ne dedim, yeşil düz demedim mi?
Umut ne yapıyorsun? Aynen kanki.
Mavi ortaya yol yaptı bile, sen ne diyorsun?
Hani?
Ha git bak.
Daha yapmamış oğlum.
Efe elmas getir Efe.
Bir gidek bekle.
Oğlum. Ben yumurtayı kapatacağım.
Aa. Ney?
Yumurta kapatacağım.
İyi kapat yumurta ya.
Neyse şunu geliştirir ya.
Bir dakika hemen şuradan. Aha adam geliyor. Hayır bizim adam gidiyormuş. Ben gitmeyeceğim oğlum ortaya. Oğlum adam yapmasın o adamlara yol ya. Yenileceğimizi biliyoruz.
Yapsın yapsın.
Yeniliriz Umut, her iddiasına da varım bak.
Oğlum bak. Bak birazdan benim pro taktiksel şovumu izleyeceksin.
Yeni mahalleye kar yağıyor lan. Yeni mahalleye kar yağıyor bu arada.
Hey ya, kaç senedir bekliyoruz kar yağmasını.
Oha.
Oo bak ne oldu?
Bizim adam mı kırdı? Aynen.
Yol yapma yapma dedim, bak ne oldu şimdi?
Şimdi onlar da bize gelecek. Umut sen bir de oraya bakar mısın? Ben ortadayım çünkü.
Tamam yumurta bende bak. O iş bende bir kere. En az on dört tane blokla on üç tane blokla ne yapacaksam. Şuraları kapatayım ilk önce.
Dur şu adamı öldürmem lazım, öldürdüm.
Şöyle, şöyle, şöyle,
Ben buradan beş tane diamond alana kadar var ya, herkes beni öldürür burada.
şöyle, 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 şöyle.
Umut sana altmış dört tane gold, gold getireyim mi?
O getir.
Ama dur.
Obsidian yap, kapatayım hepsini.
Dur bekle, üç tane şey getirmem. üç tane şey almam lazım. Demir. Ay, diamond. Konuşmayı unuttum ama.
Şimdi bak adam gelecek beni öldürecek. Her iddiasına da varım bak şimdi bak. Bak, geliyor mu? Yok. Dur. Hadi bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha. Aha kırmızılar geldi. Umut G G. Öldüm ben kesin. Umut.
Efendim.
Al şunları kanki. Şunu goldları. Atayım. Şey yap.
Oo. Allah bereket.
Oh. Kırın kırın.
Ne oluyor lan?
Oh. Mah. Çok güzel oldu.
İyi iyi. Şimdi bunların hepsini obsidian yap.
Umut adam geldi. Umut sarı adam bize geldi.
Oğlum bizim adam. Lan bizim adam bizim.
Heyla bizim adammış. Sarı bizim adam mı oğlum, mal mısın?
Lan ne sarısı?
Bak burada sarı var şu an.
Ha.
Gel Umut.
<laughs> Hiç gelemem vallahi, yumurtayı kapat.
<laughs> Lan telefon düştü yere. Umut öldür onu. İki canı kaldı. <laughs>
<laughs>
Lan telefon yere düştü ya. Ekran kırıldı kesin. Kırılmamış. Öldürdün mü? Ha öldürmüşüm.
Öldürmedim. Ben yumurtayı kapatıyorum.
Oğlum diamond gitti elimdeki ya.
Ona şükret oğlum.
Ne ona şükret mal, elimdeki gitti diyorum ona şükret ediyor diyor.
<laughs>
Elimdeki gitti kalmadı elimde yani, anlatabiliyor muyum?
Lan şu blok bug'ını da.
Hey ya oğlum bak oğlum, telefon yere düştü.
Ya şu bloğu bir koyamadım. iki saattir.
Bir dakika arkadaşlar, pardon.
Heh şöyle koy.
Şimdi şuradan oh on altı tane.
Şekilde dursun şöyle hediye paketi gibi.
Ben şuradan bir kılıcımı yapayım.
üç tane kaldı. Şuraya, şuraya.
Gideyim ortaya hepsini keseyim.
Tamam. Yumurta tamam ya.
Dur şuradan. Nice Umut nice, böyle ol.
Şimdi elli bir tane gold'um var. Ne yapsam diye düşünüyorum.
Bana bana biraz at, atsana yirmi tane.
Hayır.
Umut at harbiden şeyle şey alacağım.
Bana ne?
Umut ya üf, adam akıllı oynuyorsan oynuyor.
Al şunu al gel.
Dilenciye sadaka mı veriyorsun oğlum?
<laughs> Ne oğlum, başka golden mu? Golden Apple yapsam ya.
Aha adam geliyor, vallahi billahi adam geliyor.
Ya bu iki tane obsidian boşuna mı duruyor?
Telefon yine düşecek bak.
Oo, kırmızıdan adam geliyor.
Nereden? Umut kırmızıdan da geliyor, buradan da geliyor.
Burada.
Bir, bir kibidir.
Oo, düşürdüm adamı.
Bir Kadir geliyor. Bir Kadir gecesidir bu.
Gel buraya gel. Kaçış yoksa gerizekalı aşağı düştü ya.
Yağmurlar içinden. Bir Kadir gecesidir bu.
İyi lan. Puan falan aldım. Free coin.
Yağmurlar içinden geçer.
Ee, şunları hemen kapatalım arkadaşlar.
Adamı öldürdüm lan.
Golden Apple yiyelim. Golden Apple. Şimdi tamam.
Bu arada arkadaşlar bu Minecraft'ta daha ilk deneyimlerimiz. Yani cahilliğimiz falan olursa kusura bakmayın şimdi.
Aynen.
Daha önceden hiç yani böyle YouTuber'lık işine
Ne amık, daha YouTuber olmadık.
girişmemiştim. Yani YouTuber'lık değil mi? YouTube işine girişmemiştim.
Aynen.
Bu arada altmış dört tane boyalı
<laughs> Mal öyle bir şey yapma sakın. Ne aldın? <laughs> Adam gelmiş.
Tövbe.
Öleceğim. Öldüm lan. Oğlum bütün goldlar, ay diamondlar gitti yine ya. <laughs> Umut dur lan. <laughs> Sabahtan beri <laughs> fail videolar çekiyoruz.
Arkadaşlar bakın. iki saattir uğraşıyoruz. Doğru düzgün bir video çekmek için. iki saattir doğru düzgün bir video çekemedik ya.
Umut on altı tane at. on altı tane at.
Bunların hepsini bir obsidian yapayım ben.
Umut on beş tane at ya.
Oğlum obsidian yaptım.
Biraz insanlık öğren ya.
altı tane var. <laughs> Allah Allah.
Bunun bu şeyini hiç sevmiyorum arkadaş.
Erken söyleseydin oğlum. <laughs> Şimdi.
Umut adam geliyor Umut.
Hoş geldin ziyareti karşılarız değil mi? Hoş geldin ziyareti karşılarız. Aa. E tabi eski edebiyatçılardan.
Haydi bir tane daha, bir tane daha. Şöyle bir.
Oğlum. Diamond getirmedin mi sen?
Oğlum kaç kere öldüm işte, ortadan altmış tane diamond aldım. Öldüm.
Bak bak adam geliyor, hiç umurumuzda değil. Sen gel gel.
Oğlum bu adama sinir oldum la ben, gelip gelip duruyor. Bu mu?
Efe şu obsidyenleri sana emanet ediyorum.
Yok. Bana emanet etme, ben adamı öldüreceğim.
Ben öldüreceğim olmaz. Neyse ben yumurtaya çıkayım bari. Şunları da alayım.
Tamam sen yumurtaya çık, orada bekle, sen yumurtada iyi adam öldürürüm. Oğlum benden çok bile on yoktur bak şimdi. Adam aş. Yok düşmemiş.
Şimdi şunu böyle düzgün bir şekilde şu arkayı kapatalım. Adam sinsilik yap.
Umut adam geliyor, Umut adam geliyor aşağıdan. Dikkat et bak.
Önünü kapatalım.
<clears throat>
Aşağıdan nereden geliyor oğlum?
Çat çat çat. Of.
Bizim diğer adam nerede?
Of var ya, bir adam öldürmüşüm. Anlatamam sana.
Ben hemen bir ortaya gideyim. iki üç tane diye kapayım da geleyim. Tamam. Set değil, hiç bok değil.
Bu arada ben en son ne diyordum?
Ne bizim adam?
Ha bu da Minecraft'ta ilk deneyimimiz, deneyimlerimiz olduğu için arkadaşlar yani
Umut adam geliyor. Diyaset adam geliyor. Diyaset demişim.
çok fazla bir şey yapmamızı yani anladınız siz. Ben konuşamadım iki saattir, sinir oldum.
Umut biz ortadan diamond alamayacağımızı biliyorsun değil mi?
Bak ben geldim şimdi ortaya bir dakika.
Of! Umut adam <laughs> gelme, sakın gelme.
Ya.
Kesin ölürsün.
Abi bak bir dakika bir şey diyecektim ya.
Oğlum de...
Oha!
Neyi?
Guinness Rekorlar kitabına girdim lan.
Oğlum adamlar geliyor ya.
Neyse ya.
Umut adam geliyor.
Geleceği varsa göreceği de vardır yani. Oğlum adam sıfır ya. Şunu indireyim aşağı.
Elinde diamond kılıcı vardır kesin bunda.
Ya gelsin ya. Gel gel.
Hele gel hele gel gel. <laughs> Umut
Lan aa, aşağı attım aşağı.
adamı öldün mü lan gerizekalı?
Oğlum ne yapayım Allah Allah.
Oğlum ne kadar eziksin lan Umut. Biraz insanlık öyle.
<laughs> Dur ya. Şuradan bir tane bak şu uçtaki onu alacağım. Şunu mu alsam? Oğlum şapka almak için savaş veriyorum burada ya.
Oğlum ortadan Oğlum ortadan diamond almamız lazım ya. Bizim adam da kafasına göre ne yapıyorsa yapıyor.
Ben niye mal gibi öldüm onu da hatırlamıyorum şimdi.
<laughs> Masum çünkü.
Kendime bir şey zincir set.
Of, kırmızılardan bir kişi kalmış, o da adam diamond set. Adam vuruyor Umut. <laughs> Öldüm. Adam hile lan. Adama bak, hile oğlum, hepsi hile ya bunların niyeyse. Umut adam geliyor. Diamond set.
Lan adam geldi bile.
Nerede? Umut öldürün onu. Umut adam geldi ortadan. Aha.
Lan ne çok adam geldi ya. Efe obsidian at.
Bak öldü, kesti oğlum, yumurtayı kırdı adam, ne yapıyorsun?
Zincir setim. Ayık olun.
Sana o kadar diamond attım. Ay diamond demişim. Gold attım, tabi zincir set olursun. Hepsini aldım.
Oğlum Allah Allah ben öldüm biliyorum değil mi? Hemen şöyle hepsine golden apple yapacağım.
Oğlum ortaya sen geliyorsa hadi al diamond. Ben alamıyorum, sen al.
Geliyorum lan.
Bekle bekle, birazdan gel. Ben bir alabilirsem alayım.
Şunu şuraya, şunu şuraya. Bir tane kazma yapmam lazım benim. Kazma yapmak için şuradan.
Üç tane aldım ya. İki tane lazım.
İki tane gold. İki tane daha alayım da daha kazma yapayım.
Umut sende de para çok yani ha.
Tabela.
Sarılar ezik.
He, şunu,
Şu kırmızılardan bir kişi var, o da adam pro oldu artık. Üstünde diyaset falan var.
şunu şimdiden yesem mi?
Umut beş tane diamond getiriyorum.
O ortada sen varmışsın, haberimiz yok Efe.
Ee, ne sandın oğlum? Dur şimdi. İnanıyorum. Bizim adam da ne yaptı belli değil la.
Ben de birkaç tane diamond alayım da şuradan. Bak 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 şuna bak.
Umut sen diamondları al. Biz burada bekliyoruz.
Ha.
Beklemekteyim.
Bak bak bak.
Biz hangi rengiz? Oğlum sarılar bizim base'e çıkmış.
Oha oha adam diamond. Aa!
Umut. Umut çabuk ort bizim base'e gel.
Oğlum kendimi sana yemin etmem, aşağı düşerim.
Adam bizim base'e çıkmış Umut.
Öldüm ben, öldüm. Ne?
Tamam gel.
Lan.
Öldürdün mü? <laughs> Kimi öldürdün?
Oğlum adam diamond set. Biz daha burada zincir set olduk diye seviniyoruz ya. Üf, al şundan bir tane.
İyi ben diamond'ı açtım ya, iyi. Umut git oradan beş tane diamond al gel.
Şimdi bir tane. Emredersin.
<laughs>
Oğlum bak şimdi sinirlendirme.
Adam geliyor, adam geliyor. Ne? Aa.
Lan diamond setine başlatma.
Oha adam diamond set lan harbi. Harbi diamond set.
Ben başlarım onun diamond setine şimdi.
Kesin G G'yiz oğlum.
Gel buraya gel.
Yumurtası da yok ha Umut onun.
Kim ki o? Hangi takım?
Kırmızı kırmızı.
Oo. Kırmızı olsun, beş fazla olsun.
Oğlum şimdi bak bizim o kadar
Anam! Aa!
bizim o kadar yumurtamız var.
Oo!
Adama yenilirsek var ya.
Oha! Oğlum!
Ne oldu?
Yanlışlıkla aşağı atladım. Camların üstüne düştüm lan.
Şu an camların üstünde misin? Oha görüyorum seni.
Ay adam da...
<laughs> Umut seni görüyorum şu an.
Neredesin lan? <laughs>
<laughs>
Yanımda yemeğim de yok. Ben nasıl çıkacağım buradan?
Bloğun var mı?
Yok.
Geri zekalı kaldı orada.
Lan adam ölmem, kendim ölürüm daha iyi ya. Neyse atlayayım.
Atladın mı aşağı?
Oğlum yalnız bala gel lan. İki saattir fail olup duruyorum. Neyse. Şuradan. Yerdeki çöpleri topluyor. Bak bak hemen diamond'a da geçiyor ya.
Ben açtım onu çünkü. Çekil.
<laughs> Hmm.
Oğlum adam Diamond set hala. Biz hangi takımız?
Saldır saldır var ya. Umut sen video devam ediyor musun?
Gidiyorum.
Hı.
Şu an videodayız.
Aynen. Ben unuttum hiç videoyu.
Ben ne yapacağımı unuttum ya.
Bekle bak şimdi. Efe abinin hepsini G G yapacak.
Ne yapıyordum ben? Aha bir tane kazma yapayım şurada.
Oğlum bak buraya geliyorsun. Neden yumurtalı ay bunları yumurta demişim, Diamond'ı geliştirmiyorsun? Dur bak şimdi ben şuraya gitsem adam var mı orada? Var.
Tamam. Zincir zırh.
Diamond set adam orada, şimdi ben gideyim.
Gereksiz ya. Tek yok.
O gitti. Git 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 git. Geri döndü oğlum adam ya, beni gördü.
Obsidianle daha fazla kapatsam. Bir tane obsidian yapalım.
Aha adam geliyor. Vallahi adam geliyor.
Alıştık artık.
Kaç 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 kaç.
Şimdi şu burası niye boş? Neden? Alttaki bloklar gereksiz ya. Bunları kır abi yani.
Gidiyorsun ve gidiyorsun ve Oğlum Golden Apple'la besleniyorum lan artık.
Alttaki blok bloklar gereksiz arkadaşlar yani. Adam alttan kırmayacağına göre, kıramayacağına göre bedrock var çünkü.
Bir de bizim yumurtamızı.
Benim tavsiyem alttaki yerlere blok koymayın ya. İki blok iki bloktur. Yalnız beleş zincir set buldum hemen. Oğlum bir de zincir set yapsam mı diye düşünüyordum ki
Ben de adamın Diamond setin. Adamlar Diamond set diyorum.
ben gelsinler onu kazmaya kafalarına vurdum mu? Şimdi yarısını
Bizim bölgeye mi geliyorlar adamlar?
lan,
Aynen bizim bölgeye geliyor Umut. Bir tane bizim adam da okluyor onları.
lan gelsin bak.
Oğlum bizim adam nasıl burada gelişti? Burada Diamond açık değil.
O başka base'e gitti oğlum, kırmızıların base'inde açık herhalde.
Kırmızıların base'ine gittim, orada adam var işte.
Yok.
Ben oradan Diamond Diamond çaldım, geliyorum oradan.
Bizim adam bizim base'de yoktu bayağı.
Kırmızıların base'inden.
Tamam hadi. Ben şunu geliştireceğim.
Oo Umut sen oyna oyna. Al al. Daha Diamond var.
Oğlum Diamond'ı geliştireceğim.
Kaç Diamond'ın var şu an?
on. Oo zenginsin, haberimiz yok. Oğlum on, on dedik. on yedi oldu la.
Çok geç Umut.
Hatta beş tane attı. Çok fazla Efe.
Oğlum ben kendime kask aldım o kadar. Golden Apple. Ay gold altın var. Ne alalım?
Efe adam geliyor sana hala Golden Apple'ın derdindesin.
Hani?
Yok yüzünden göremiyorum ki, bir dakika. Şunu bir kıracağım.
Oğlum şu sarıya sinir oldum ben ya. Kadir diye bir B var orada. Gelip gelip duruyor amına. Tövbe ya.
Bak, videoda küfür yasak.
<laughs> Oğlum bizim adamlar da kaçıyor la, adama bakalım. Adam kaçıyor la korkudan.
Şunu fazla.
Korkuyorsanız niye oynuyorsunuz?
Şunu at. Ben, ben bir tane chest yapmıştım.
Gidiyorsun ve... He?
Böyle chest yapmış. Çöpleri buraya atın yani. Sinir oldum. Şunu da at. Şunu da at.
Ben sinirlenince ne oluyordu Umut?
Şu kal. Ne?
Ben sinirlenince ne oluyordu?
Hey arkadaşlar, siz Efe'nin sinirlenmiş halini bu arada görmediniz daha. Kendisi sinirlendiği zaman
<laughs> Çok komik.
yani kendisine sorun, ben bir şey demeyeceğim.
Gidiyorsun ve...
Oksiden mi yapsam? Ok mu?
Obsiden yap bak Umut. Kendine sonra al.
Tamam Efe, tamam.
Ne aldın lan üstüne? O kadarcık şey mi aldın? Yürü git. Umut. Umut şunu yapsana bak bana.
Hı.
Bana bak. Aa. <laughs> Çok Oğlum çok komik yapıyorsun onu ya. <laughs>
Ya ne yapacağımı unuttum, ben ortaya gidiyorum ya. Ha, kılıç. Yalnız böyle giderse bitmeyecek. Ben en iyisi bir yere gideyim yumurtalarını. Şunu da yiyeyim şimdiden, ne olur ne olmaz.
Aynen video çok uzun sürdü. Ben durduruyorum videoyu artık. Yeter. Çok oldu çünkü. Değil mi?
Ben biraz daha çekeceğim. Şu oyun bitene kadar dursun yani.
Ama çok uzun sürer kanki, o zaman da belki belki çekmiyordur, belki bilmiyoruz daha.
E, renderlaması uzun sürebilir.
<laughs> Kaç kaç kaç.
Turuncu nerede? Oğlum bunların hepsi diamond set lan. Bunları da alayım da beleş gold. Aha gidiyor. Tamam o gitsin.
Hala kar yağıyor mu la? Çok merak ettim bak şimdi.
Ben bir malım. Ve bu bir gerçek.
Onu biliyoruz da. Ne olduğunu söyle. Aşağı mı düştüm ben?
<sighs> Yanımda bloğum yok. Adamlar yumurtasını kırmaya gidiyor.
Gidiyorsun ve...
Bayağı uzadı bu ya.
Harbi la.
Öyle giderse gitmeyebilir. Efe sen de mi diamond?
Arkadaşlar kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay. Video çok uzun olduğu için kapat kapatıyorum. Daha güzel videolarla görüşmek üzere. Umut'cum görüşürüz arkadaşım. <laughs> Bye bye.